Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kumoki açacağız. Şimdi arkadaşlar keselim. Arkadaşlar kestik, şimdi açıyoruz. İçinden çıkanlara bakmak için. Kumoki bakın. Bir Kumoki güler yüzü. Bunu şöyle kenarım burada dursun yanımızda. Bir yatak çıktı arkadaşlar. Bunu kenara koyalım bakın. Bu çok güzel. Arkadaşlar bakın. Makyaj masası. Kumokimiz makyaj masası bir. Makyaj. Şimdi ne çıkacak? Makyaj eşyası. Makyaj tam da yapacak halde o da arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok küçük ki göstereyim. Zor göreceksiniz arkadaşlar. Ay ters tutuyormuşum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada. Şimdi arkadaşlar şimdi yatağım denesin bir yatak. Yatsın bu kumokimiz. Bir şeyler çıkar artık kumokimize. Aa, kumokim bize bir yastık yıldızı. Şimdi koyalım görelim. Kumokimiz yeni yastığıyla arkadaşlar. Ya da uyku oyuncağı. Bakın burada. Ay düştü. Bunlar yatsın beraber uyku oyuncağı olsun. Şimdi bir şey çıkıyor. Toka Boka çıktı arkadaşlar. Toka Boka ya sen de yanlarına katı Toka Boka. Yanlarında yatmaya katsın. Toka Boka her yeri kapladın. Baksanıza arkadaşlar. Toka Boka yıldız. Herkesi arkadaşlar, herkesin yolunu kapladı arkadaşlar Toka Boka. Toka Boka biraz arkadaşlarına da yol ver. Sen bakalım Toka Boka'ya nasıl olacağız arkadaşlar. Toka Boka daha boyun yetişmiyor. Şimdi bir de herkesi sıkıştırıyor. Tam oluyor. Tek biraz saçların yüzünden. Ama bunun ikisiyle yıldızla çok iyi oluyor. Hadi siz evinize girin. Girin girin girin. Hop giriyorlar. İlk yıldız girsin. Sonra makyaj masamız. Sonra makyaj eşyamız arkadaşlar girsin. Toka Boka gir. Hadi gir. Toka Boka. Wow. İlk şu girsin. Ve bu da girsin arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.